Arkadaşlar, QUZEN'SS kanalının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
on bir ayın sultanı, gözümüzün nuru.
Geldi.
Kim geldi?
Ramazan.
Ramazan-ı Şerif geldi. Hoş geldi. İnşallah böyle bir zaman su gibi akar gider.
Sefalar getir. Yani otuz gün zor Batuhan.
Yani ikinci günden ben biraz sarsıldım.
yirmi sekiz gün tutacağız değil mi? Tutacaksınız yani, pardon özür dilerim.
Yani otuz gün diye biliyorum bu aydan dolayı.
He, ben bilmiyorum çünkü.
Geçen ay olsaydı yirmi sekiz olabilirdi.
otuz gün. Gene, ama dediğim gibi yirmi sekiz gün kaldı zaten, iki gün geçti.
Yani otuz gün. Evet. Şimdi ben Batuhan.
Ben Taha.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Taha az önce bir gurbetçi aksanıyla şu malzemeleri saydı. Bir daha bir sayar mısın?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle paçanga yapacağız.
Ne yapacağız? Evet.
Paçangada kullanacağımız ürünler iki adet yumurta,
<laughs>
dokuz adet pastırma, bir adet biber,
Justin Bieber.
bir adet domates, olmazsa olmazımız kaşar, bir adet çırpıcı ve dokuz adet yufka olmak şartıyla sizlere bugün pastırma yapacağız.
<laughs> Evet, mister Taha.
Pastırma normalde biliyorsun pastırma değil kanka.
Ne?
Pastırmanın farklı e, ismini var. Gerçek ismi mesela pastırma değil yani.
Çemen mi?
Yok kankacığım.
<laughs> Nasıl salladım? <laughs> Ne?
Güzel salladın kankam. Ama pastırma değil kanka.
Tamam, adı ne?
Yengem neydi biz bak?
<laughs>
Paçanga böreği.
He?
Biz biz
Paçanga böreği.
Tam.
paçanga böyle söyledik, o pastırma diyor.
Hayır, paçanga, paçanga. Pastırma mı dedim?
<laughs> Paçanga'nın gerçek adı paçanga değil. Aslında şöyle arkadaşlar. Paçanga e, Porto muydu? Peru, Peru.
Peru'da.
Peru kökenli bir yiyecek kültürel. Adı orada Çaçanga.
Hı hı, doğru.
Doğru mu?
Çaçanga. Aynen.
Çaçanga.
Aynen.
Sonra İnka dilinde Kaçunga. Doğru mu?
Kaçangu
Pardon, Kaçangu.
Yani kaçangu yaparken yapmışlar bunu.
Bizim e, Türk yöresi de Küba'nın kültürel bir müzik
Paçanga olmuş.
dansını.
ve dansından isimden şey yapmış, çalmış, böyle paçanga diye bir dans varmış. Onu almış, demişler ki biz bunu paçanga börek yapalım. Ancak böyle karşılarız.
Ama güzel.
Güzel, tabii ben paçanga böreğini seviyorum.
Güzel bir börek.
Önce böreğinizin sosunu hazırlayın.
Nasıl? İşte biz de onu söylüyoruz. Sos hazırlıyoruz. Nasıl hazırlıyoruz?
Ben de bilmiyorum.
Neden bilmiyorsun?
Nasıl nasıl hazırlıyoruz?
İki tane yumurtayı kırın çelik kaba.
Tamam.
Aynen. İki yumurta.
Çırpıcıyı kullanıyoruz.
Tabii.
Çırpıcı. İyi çırpıcı.
Ama yumurtanın sadece sarısını mı atıyoruz?
Yok yok yok.
Direkt. O daha iyi.
O komple misin şu an?
Ya bismillah.
Ya hak.
Evet arkadaşlar, ilk yumurtamızı da sizler eşliğinde kırmış bulunmaktayız. İkinci yumurtamızı da kırıyoruz. Tırın
Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ.
Onunla, onunla, onlarla, onlarla ilgilenebilir miyim Batuhan?
<laughs> Yarım.
Sakin.
Olur, olur, tamam.
Yarım değil mi şu an bu?
Yarım.
Biraz geçti bir tık.
Nasıl geçti?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. At at. At, bir şey olmaz. Yarım. Gel. Bu da yarım.
Evet arkadaşlar. Bu şimdi yarım mı oluyor Batuhan?
Bu şimdi yarım.
Arkadaşlar yarım.
Ver hacı. Evet, sonra bunu çırpıyoruz herhalde.
Bu sizin börek sosunuz. Bunu
Hmm.
Bu kadarcık şeyden mi börek sosu oluyor?
yufkaların, tabii, yufkaların içine süreceksiniz.
Çok iyi.
Bir yandan
Arkadaşlar yeni şeflerimiz bu arada gözler.
Bu arada videolarımızı izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel izlenmeler alıyoruz.
Çok güzel yorumlar geliyor.
Daha bin adedi görmesek de çok güzel oluyor. Böyle güzel.
Olsun olsun. Bizim için bu kadar da yeterli gerçekten.
İstikrar iyi. İstikrar yeter Taha. Durmak yok, yola devam.
Seçim konuşması yapıyorsun. <laughs> Yenge ben bunları ben hiç yapmadım yengeciğim.
börek yaptınız mı bu arada daha önce?
Ben de hiç yapmadım.
Elimi üstüme silmemden fark ediyorsundur börek yapmadım. Ben bunları bu şekil bu şekil mi yoksa böyle
Aynen.
Şimdi Taha'cığım ilk önce ne yapıyorsun biliyor musun? Bak bak kesme. Oğlum yavaş kes. Çocuk uyuyor içeride. Yavaş kes. Şunu bak, içinde bir şey göstereceğim sana.
burası burası biliyorum.
Şunun içinde bak şu beyaz noktayı bir al.
Wow. Arkadaşlar ben bunu görmemiştim. Batuhan Allah Teala gösterdi de ben bunu gördüm.
Ben orada ne yapayım?
Pa- pastırmaları
İzlenmesi için dua et.
Welat Allahümme Allahümme salli ala Muhammed kema sallayte ve.
daha küçük olması lazım biberlerin, böreğin içine girecek ya.
<laughs> Böreğimiz büyük olacak. Biz özel paçanga yapıyoruz.
Tamam.
Evet.
Tabii kaç kişilik?
Paça gibi yani. Benim ayak paçam gibi.
Guinness rekorlarına girecek bir paçanga böreği mi?
Evet kesinlikle.
Pa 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 paçanga. <laughs> Kekeliyordu az kalsın.
Evet sen Türkçe'de biraz zorluk yaşıyorsun Batuhan ya.
Tabii tabii Zeki Müren bana öğretmedi o yüzden. Yeterli mi acaba ya?
Biraz daha.
Biraz daha. Biraz daha yapalım. Nasıl olsa kaşar bedava. <laughs> Buna sanki para vermiyoruz. <laughs>
Elma bıçağı ne demiş kanka?
Elma bıçağı.
Evet.
Beni kesme baba demiş.
Hayır. Soyma beni, utanıyorum demiş.
<laughs> Siz Edirne'de bu şakaları mı yapıyordunuz? Aynen.
Batuhan da o bıçaktan bile cimri. Büyük versene, küçücük bıçakla iş yap.
Ama bu bıçak, ya bu bıçak ideal bıçak değil mi?
Yengem e, bunun eğitimi var mı nasıl açıldığına dair?
Var. Ben hemen sana göstereceğim şimdi. Şurada. Evet, yavaş. Aferin. Aferin.
Evet arkadaş.
Ya bir şey iş, iş e,
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
işi gücü işi işi gücü şov <laughs> konuşamadım.
Bir saniye, bir saniye konuşacak arkadaşlar.
Allah kahretmesin. Birader sen geldin geldi benim dilim tutuldu. Bu arada Taha sadece bana özel değil bu olay. Taha kimin yanına giderse gitsin arkadaşlar.
Türkçesi bozuluyor evet.
Hiçbir insan yok ki düzgün konuşsun.
E, kesinlikle.
Paçanga aslında Balkan ülkelerine ait bir hamur türüymüş.
Hı hı.
En çok Balkan ülkelerinde yaşayan Balkan <laughs> kardeşlerimiz.
Adam paçanga şu an belgeseli çekiyor resmen.
Paçanga ağızda eriyen tadıyla, pastırmasıyla.
Soyunayım mı?
<laughs> Biskolata. <laughs> Düşünsene pastırma reklamında biskolata gibi erkekler oynuyor. <laughs> Pastırmayı da koltuk altına sürüyor.
<laughs> Göbek böyle.
Kayserili amcalar. Aa, parmak da gitti.
O yüz on iki yara.
Parmak da gitti.
İyi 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 iyi.
Sanırım iyiyim.
Arkadaşlar yarım içine et kaçtı. Sorun olmaz herhalde.
Yarım porsiyon. Nikah parmağı.
İnsan eti yemiyorsanız
Eşek eti yersiniz.
kuzenimin etinden biraz kaçtı içine.
Neyse, neyse yok, tamam bir şey yokmuş.
Şu an takıldı oraya, fark ettiniz, bakıp bakıp duruyor.
Geçen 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 videoyu
Koklar şimdi.
Ya.
izleyenler bir şey yakaladı mı? Ben Taha'yla konuşurken parmağıma şöyle bir bakıyorum. Orada kestim. Çikolatayı açarken arkadaş böyle bir kör kaza olabilir mi ya?
Evet, evet.
Görünmez. Bak görünmez kazayı kör kaza dedim. Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Bilerek düzeltmedim seni. Of. Yenge bunu da attık.
Karıştıralım.
Ha o Batuhan'dı. <laughs>
Pas, pastırma adaya veda etti.
Arkadaşlar kuzenimin etiyle yapmaya devam ediyoruz. Pastırma koymaya vazgeçtik.
Kırklareli'nde yaşıyor. Kahvaltıdayım ha. Alo dedim hacı ne yapıyorsun? Adamın soğukkanlılığına bak böyle yaptı. İyi hacı ya parmağı kopardım da şeye gidiyorum, hastaneye gidiyorum. Dedim parmağımı kopardın? Evet. Parmak nerede? Elimde hacı, buzla birlikte tuttum.
Ay.
Dedim nereye gidiyorsun? Hastaneye dedim nasıl kopardın?
Oo.
Marangozhanede o zaman staj yapıyordu.
Marangozhane.
Marangozhane oğlum.
Hmm.
Bir iş yeri, mobilya dükkanı değil mi? Yani adamın soğukkanlılığına bak. Şimdi böyle gülüyor mülüyor ama.
Arkadaşlar bu konular benim için çok abartılacak şeyler değil. Çok normal şeyler yani. Çenemi kırdım. Parmağım koptu. Bacağımı evde unuttum.
<laughs> Bacağım memnun. Protez bacakla geldim. Ya ilginç bir çocuk ya. Annem diyor ki bana Taha <laughs> kaza yapmış diyor, çenesi burada diyor. Ya dedim bunlar abartıyor. Dayım geldi diyor ki Batuhan bir aşağı iner misin? Aşağı indim. Taha'yı bir gördüm. Ulan çene harbi başka bir dünyada. Bu kadar şişmiş. Neyse dayımla yengem dayımla yengem biraz uzaklaştı.
Tabii çenek kargoyla hastaneye gönderdik.
Bu da herkesi kandırmış. Demiş ki bisikletten düştüm. Dedim ki hacı bana sakın yalan söyleme, bu bisikletlik iş değil. Böyle yapıyor. Hacı motor kazası. <laughs> Motorda on beş takla atmış. Bir şey soracağım. Toplu alıp kessene hepsini. Sen oğlum bir, sen bir şaka yapma Allah aşkına ya. Ben bir uzaklaşayım da onu bir izleyeyim. Ha? Al bir kes, toplu kes ya.
Toplu katliam yapıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Allah aşkına şu bıçağı değiştir. Allah aşkına diyorum sana ya.
Coşma. <laughs> Coşma birader. Ekranları oynama, benim canımı sıkma. Al. Al koy.
Temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır.
<laughs> Eskiden şey vardı biliyor musun? Bıçak verirken bir batıl inanç vardı. Birbirimize girmeyin de tükürürlerdi.
Kur'an çarpsın bütün D N A'sını pastırmanın içine attı. Eti geldi. Tükürü içeriden bir paket burada.
Bekle.
He şöyle.
Heh, kes şöyle bir.
Güzel ama kesmiyor.
Nasıl kessin oğlum? Marka vermiyorum. Çok lüks bir İsveç markasının bıçağı. Bu paçangayı kalın kalın kesiyor ha. İnce ince kesmeyecek mi?
Abi biz nasıl bir paçanga yapıyoruz ya? İnsanlara yani içinde pa içinde hani pastırma var deyip insanlara biz kek diyecek miyiz oğlum?
Biz çaçanga yapıyoruz. Biz çaçanga yapıyoruz Peru'da.
Hayır.
Türkmenistan'da kaçunga, Türkiye'de paçanga. Çemenler hep eline geldi değil mi? Islak mendil vereyim mi sana?
Nasıl da düşünceli görüyor musunuz?
Islak mendil nerede?
Çeçeni de biliriz. Çeçen mi bu?
Çemen.
Çemen.
Ben çemen diye biliyorum. Doğru mu? Heh, bak ilk defa doğru bir şey söyledim. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz hocam?
Muhabbet ediyoruz biraz, sohbet.
Yavrum.
Onu da mor kaba koyalım.
Eşim. Onu da mor kaba hepsini. Ama ayrı ayrı tetikle tetikliye. Tamam.
Tetikleye tetikleye.
Evet Taha.
Oğlum.
Bir gün uslu bir çocuk olursan şirinleri görebilirsin.
Ne?
Hey şirinler gel bakayım buraya. <laughs> Şirin Baba geliyordu, ortaya çıkıyordu bir anda. Şirin Baba çok gergindi be.
O var ya çok.
Hey güçlü Şirin. <laughs> Yine bu lanet olası şeyi sen yaptın. Güçlü Şirin de geliyor diye böyle.
Sanki şirinleri bu seslendirdi. Kaşınıyor. Kaşıntım tuttu.
Şirin'e bile oldum. Şirine'yi de seslendiriyorum.
Vallahi de.
Ha.
Ben şeyi yapabiliyorum sadece. <clears throat> Allah Metin.
Onlar para sayıyor ya. <laughs> dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Her defasında geri geliyorlar. Gargameli yapabiliyor musun?
Ya şimdi var ya, kamerada olmasak bir şey diyeceğim ama.
Azman. <laughs> Azman. Bu şirinleri bul Azman. Azman da böyle bakıyor. Yine mi sen be? <laughs> Onun bunun çocuğu. <laughs>
Şirine yapsana.
Şirin, ya Şirine'ye sallıyorum. Şirin baba, Şirin baba. <laughs> Yarın Olaf'ı kucağıma alabilir miyim? Verir misin?
Hayır hayır hayır.
Niye?
Oğlum.
Tüy dökmüyor ki.
Hayır hayır.
Almayayım, tamam.
E, pastırmalı iş yapıyoruz burada.
Niye köpek eti de katarız? <laughs> Ya ver, bir şey olmaz ya.
Şunun arka bacağından alıp şey versene.
Biraz kuyruk ya.
Onun kuyruğuna ne oluyor şu an?
O o o titreşimde.
Evet, çekimde mi şu an?
Evet. Olaf ilk geldiğinde elimiz kadardı. Şimdi büyüdü.
Şimdi avuç içi kadar.
Tabii Olaf biraz benden korkuyor.
Neden?
Çünkü onu çok hırpalayarak seviyorum. Çok tatlı olduğu için. Biraz böyle bıcı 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 yapıyorum.
Gerçekten çok tatlı olduğu için mi?
Bıcı bıcı yapıyorum.
Gerçekten çok tatlı olduğu için mi? Yala bakayım çocuğum.
Evet. Aa yok yok. Çemenin tadını almasın.
Hmm.
Ondan sonra hep Türk yemekleri vermek zorunda kalırız. Hadi gel beraber karıştıralım Olaf. Leblebi kavurak. Tumanına tumanına savurak.
Leblebi kavurak, dumanını dumanını savurak. Ah bici bici, leblebici.
Oğlum sıkı sıkı ya. Sıkı sıkı. <laughs> Bizim bir abimiz vardı. Diyordu ki Rottweiler alacağım, Rottweiler alacağım. Diğeri dedi ki, o diğeri Diyarbakırlıydı, Rottweiler alacağım diyen böyle yaptı. Abi sen köpeği avlatsan köpek böyle yapar. Hav amına. <laughs> Hav oğlum. <laughs> Evet Tacım, hadi başla bakalım, sen sar şimdi.
Evet. Şimdi, şimdi.
Bir tane sen sar, bir tane ben sarayım.
Bak şimdi Batuhan'cığım nasıl yapıyorsun biliyor musun? Bunu alıyorsun babacığım.
Baba, onu en son sürmüyor musun?
Bak. Hayır bekle.
Onu en son sürüyorsun.
Yok yok.
Oo, Ta'yı kes. Oo, Ta'yı kes.
Sen beni hafife alıyorsun Batuhan.
Hiçbir şey söyleyeceğim, şaşırdım lan.
Benim babacığım ünlü boyacı. Evet.
Evet.
Buradan da.
Vay, Ta'yı kes. Bekara bir yaramış Ta'ya. Bir şey söyleyeceğim. Yalanı zannettim.
Bana nasıl bakıyor biliyor musun?
Evet.
Elimiz, ayağımız, her şeyimiz yufkaya temas etti.
Şimdi Ramazan ayında olduğumuz için ben elim oruçlu, ağzım oruçlu yapıyorum bu işi.
Evet Batuhan'cığım.
Mesnevi'den ders aldım, döndüm Mevlana gibi.
Denden saldım.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Ta'ya hangi dolunaydı yavrum? Astrolog Zümre.
Balık yeni ayı.
Balık yeni ayı vurmuş.
Fiş.
Kırmızı balık gölde.
Yeah.
Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı seni tutacak.
Bir gün ne yapalım biliyor musun kanka, aklıma ne geldi? Biz seninle bunu imkansız yapamayız da deneriz.
Heh, gel. Heh.
Aşure.
Oo.
Tamam, bak çok güzel bir konuya girdin.
Evet, aşure.
Aşure ile ilgili sana bir şey soracağım.
Tabii.
Hazreti Nuh'un gemiye her şeyi alıp da almadığı tek şey nedir?
Gemisinde. Bilmiyorum kankacığım. Yani bununla ilgili espri de yapmam.
İnsan. <laughs> Bu, <laughs> bununla ilgili de
Aklıma geldi biliyor musun? Söylemek istemedim.
Senin söylediğin çıktı.
espri. Ne oldu?
Boşanıyorlarmış.
Ne dedim?
Evet.
Bunu konuşabilir miyiz? Şimdi bir masaya yatırabilir miyiz?
Bilmiyorum.
Baba, üç gün önce dedim ki bunlar dedim ilginç ilginç videolar atıyor, yine patlayacaklar dedim. Ünlü iki çiftimizden bahsediyorum. Bir ara
İsim vermiyoruz.
E D deyin aynen ismi.
İç, içeri alınmış, alınmışlardı. Dedim ki bunları tekrar alırlar. Hatta dedim bu işten sonra adam bu kadını boşar artık dedim. Çünkü bu kadar olmaz baba yani.
Evet kankam, bu kadar kendini
Bu kadar böyle adamın hayatını böyle çekiyor. Adamın hayatı ya. Bak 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 bak. Michelangelo gibiyim yemin ediyorum. İtalya'da yaşasaydım.
ver yansın Batuhan, ver yansın.
Geçen çok sevdiğim bir arkadaşım bizim videomuzu gördükten sonra demiş ki benim için.
Hı.
Senin için değil, benim için.
Hı, hı, hı.
<laughs> Şaka yapıyorum. Kardeş demiş, sen Arda Türkmen misin, Somer Şef misin? Yasin kardeşim seni çok seviyorum.
Ama benim bir tane gözlüğüm var. Onu taktığım zaman beni kime benzetiyorlar biliyor musun? Çok dürüstçe söylüyorum.
Danilo.
Evet.
Sen benziyorsun ama.
Gerçekten beni Danilo'ya bu kadar... Bir gün o gözlüğümle çıkacağım.
Yapalım bir gün. Ben de bir gözlükle çıkayım.
Yani benim kendi gözlüğüm zaten o.
İzin ver, ben biraz daha kilo alayım, Somer Şef gibi çıkayım.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Eser Yenerler gibi çıkayım da.
Ee, ama gerçekten ama ama gerçekten Danilo'ya ben bu kadar, evet çok benziyorum Danilo'ya.
İtalyanca konuş bakayım. Konuş lan İtalyanca. Abi ben yapamadı. Türkiye'de şimdi geldi.
O, onu, onu deneyeceğim. Bir sonrakinde ee, onu yapmayı deneyeceğim Batuhan.
Ta fırını önden açar mısın ta?
Evet. Ön, önden açtık.
Ta boş yapma ta.
Kaça dayayım fırını?
Bir dakika.
Şşş, bana söyle.
Be- benim elim rahat durmuyor.
Bana söyle diyorum. Bana.
Yavrum e, kaç derece alması lazım?
yüz seksen.
Sen yenge her şeyde yüz seksene dayattırıyorsun bunu bize.
Direkt yüz seksen. Sağlam süreyim mi bu yumurtayı?
Sağlamsa.
Lassa. <laughs> Lastikçi olduğumuz nereden belli?
Asla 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 asla. Bizde her şey e, lastik donu gibidir.
Ah gökyüzünden yerin dibine nasıl girdik?
Hani söz duydum.
Ha. Söyle Taha.
Ne diyor biliyor musun orada?
Eyvah eyvah. Söyle. Taha başladı.
Seni istemeyene melek olsan ne olur demiş.
Balık.
Kanat sesin bile rahatsız eder.
Vay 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 vay. O arada şey kanat sesi. Fış fış. Şimdi bak çörek otu atacağız.
Nasıl atacağını biliyor musun?
Biliyorum.
At bakalım nasıl yapacağını.
Şöyle.
Hayır. Ha, ya evet. Aferin seni. Evet.
Yalnız benim elim bükülmüyor. <laughs> Tacım, tadıma hoş geldin.
Sen de hoş geldin Batuhan.
Ellerine sağlık.
Senin de bu arada ellerine sağlık.
<laughs> Şimdi şöyle bak.
Duruyor bence.
Şu gözüme kesti.
Ve altının yapışmaması, yumuşak olması beni çok mutlu etti bu arada, biliyor musun Batuhan?
Evet. Sen şimdi bir başla bakalım, zehirleneceğim mi?
Yani ben...
Bir bak bakalım şöyle bir. Kokusu. Oo, güzel kokuyor.
Evet.
Evet, Taha profesyonel kesişlerine başladı. Ben şöyle bir biz yavaş yavaş bu işi kavruyoruz gibi.
Evet.
Harbiden güzel paçanga olmuş. Gerçekten.
Gerçekten çok başarılı olmuş. İçi, kıvamı, tadı gerçekten çok iyi olmuş.
Değil mi? Kokusuna kadar. Gerçi biz şimdi hanımdan destek aldık.
Çok başarılı olmuş. Sadece kaşarını az koymuşuz. Ama gerçekten bu işi yapmışız, kıvırmışız yani bu sefer.
Puanlamayı da yap bakalım, bitirelim konuya. Ne diyorsun? <laughs>
Yani
Hmm. Maşallah.
puanlamak derken Batuhan, bunu bir kaşardan dolayı puan kırmak açıkçası istemiyorum. Ama sonuçta bir şeylerin eksik olması problem yani. Ama çok büyük bir puan kıramam çünkü tadı, yumuşaklığı, yufkası gerçekten çok başarılı olmuş.
Ben çok beğendim.
Ee, ve senin bol koyman da ekstra bir tat katmış. Hani ben kaşarın eksikliğinden dolayı dokuz buçuk veriyorum.
<laughs> Geçen hafta dokuz vermiştim. Bu hafta dokuz buçuk.
Ama gerçekten çok güzel olmuş. Kaşarını yengemi dinleseydin eğer, birazcık daha yapsaydın
Yok valla bence süper. Biz bunu pastanede satsaydık satılırdı. Millet afiyetle yerdi.
satılır, yenir.
O yüzden ben arttırıyorum. on bir değil on <laughs> veriyorum.
Batuhan dedim ki artık yani bu ibreyi kırıyor yani.
<laughs> on veriyorum. Gerçekten çok güzel olmuş.
Ama gerçekten başarılı olmuş. E, tadı ve içindeki o hani pişme noktasını iyi yakalamış şu an.
Evet.
Hani gerçekten çok iyi yakalamışız.
Kalkıp bakmasaydık yanıyordu da.
Yani yengem uyarmasaydı e, patatese bağlayacaktı muhtemelen.
<laughs>
Paçanga harbi paçanga olacaktı ki Batuhan'ın on vermesinden öne çıkarak Batuhan bitirdi biz muhabbet ederken.
Değil mi?
Afiyet olsun Batuhan.
Şimdi bak şöyle bir şey var.
Heh.
Bize hanım yardımcı oldu. Her zaman elleri üstümüzde.
Yengem her zaman bir.
O yüzden
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle annelerimizin, sonra yengene, yengenelerimizin, sonra eşlerimizin, bacılarımızın ve bizi izleyen tüm kadınların, hayır, izleyen izlemeyen
annelerimizin, bacılarımızın, <laughs> eşimin, bizi izleyen, izlemeyen de tüm kadınların, paçanganın asıl yeri olan Peru'daki çaçangaların, <laughs> diğer yerdeki kaçungaların, evet, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
tüm Kadınlar Günü kutlu olsun inşallah.
İyi ki varsınız. Siz olmasanız biz ninilirdik. <laughs>
İyi ki varlar.
Evet.
Ne olursa olsun iyi ki varlar yani.
O yüzden hadi gel. Biz de Ramazan'a özel şerbetimizle <laughs> yapmayalım.
Yok, bu, bu yapmayalım. Zaten çarpılmaya dünden razıyız. <laughs>
<laughs> Çarpılmayalım. O zaman abonelerimize şunu söyleyelim. Daha doğrusu abone olmayanlara da, evet bir sakin.
Bizi takip takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmasınlar.
Unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin.
Görüşürüz.